Yine rezilliklerle dolu bir videonun ardından sizlere tekrardan iyi bir haberle geldim. Bir önceki videomda bahsettiğim rezil YouTuber olan Gökben Duman nihayet tutuklandı. Evet, gerçekten çok ilginç gelecek fakat tutuklandı. Omegle üzerinden reşit olmayan kızları taciz ettiği iddiasıyla hakkında soruşturma başlatılan Gökben Duman, Eskişehir Cumhuriyet Savcısının talimatıyla evinden alındı. Ve sizlere birazcık keyiflendirmek adına şöyle bir video da koymak istiyorum.
Bir şey demeyecek misin? Kız çocuklarına hakaret ettiğin söyleniyor. Bir şey söylemeyecek misin? Abi çekil şuradan. Bir şey söylemeyecek misin? İnternette videolarım var. Bir şey söylemeyecek misin?
Yani bu gibi insanların normalde başını yere sürte sürte götürmek lazım ama bu da okey. Ve bunun ardından Gökben Duman çıkarıldığı mahkemece tutuklandı. Hakkında henüz kesinleşmiş olan bir hapis cezası olmasa bile büyük ihtimalle bir süre boyunca tutuklu yargılanacak. Ancak ne kadar içeride kalacağı konusu henüz bilinmiyor. Fakat yaptığı birçok rezillik olduğunu göz önünde bulunduracak olursak eğer, benim tahminimce rahat bir beş on yıl yatması gerekiyor fakat tabii ki de bu kadar yatmayacaktır. Büyük ihtimalle insanlar unutmaya başladığı zaman hapisten çıkacak ve insanlar bu olaylara tepki göstermeyi bırakınca da tekrardan YouTube'a dönecektir. Her zaman olduğu gibi. Ancak tabii ki ben elimden geldiğince bu olayı duyurmaya devam edeceğim. Çünkü bu adamın yapmış oldukları şeylerin kolay kolay unutulmasını asla ve asla istemiyorum. Aynı zamanda savcılardan bir talebim daha var. Kendisinin Discord hesabının da aynı şekilde incelenmesini istiyorum. Her ne kadar kendisi korkudan Discord hesabını tamamen yok etmeye çalışsa da Discord'da illaki bu bilgiler duruyordur. Çünkü bütün bunların incelenmesi ardından ben eminim ki ortaya çok daha rezil içerikler çıkacaktır. Mesela bunlar gibi. Şimdi büyük ihtimalle Gökben Duman dışarıda olsaydı eğer büyük ihtimalle bu iddialara karşın bunların mizah içerdiğini ve şaka olduğunu falan söylerdi. Ancak ben kesinlikle ve kesinlikle böyle bir şakayı kabul etmiyorum. Böyle rezil şeylerin üstünden şaka olmaz. Hele ki bu adamın ifşa olan kliplerini zaten bir önceki videomda konuşmuştuk. Oradaki klipleri izlerseniz zaten anlayacaksınız ki bu adam zaten böyle bir insan. Yani bu tarz şeyler üzerinden sözde mizah döndürmeye çalışması beni çok da fazla şaşırtmadı. Ama ben eminim ki kendisinin Discord hesabında bundan çok daha fazlası vardır. Ve bu yüzden de bunun net bir şekilde araştırılması gerekiyor. Ayrıca kendisinin bir yalanı daha ortaya çıktı. Hatırlarsanız ortaya çıkmış olan bu kliplerde kendisi on yedi yaşında olduğunu iddia etmişti. Fakat hayır, bu kliplerde kendisi yirmi yaşındaymış. Yani anlayacağınız küçüklüğünü bahane etmesi de burada elinde patlamış oldu. Ve yine Gökben'in eskiden yakın bir arkadaşı olduğunu söyleyen birisinden aldığım bir duyuma göre Gökben'in babası dahi kendi oğlunu bu konuda savunmamış. Eğer bu iddia gerçekten doğruysa her ne olursa olsun en azından bu konuda kendisinin babasını tebrik ederim. Çünkü bu insan kendisinin oğlu bile olsa yaptığı yanlışları söylemek gerekiyor. Bu arada bana soracak olursanız kendisi büyük ihtimalle birkaç hafta sonra salınacaktır. Ama bu yapılmış olan şey yine de kendisine çok iyi bir ders oldu. En azından bu olaylardan sonra artık büyük ihtimalle hiç kimse kendisinin yüzüne bakmayacak. Çünkü yapmış olduğu şeylerin hiçbir şekilde affedilebilir bir yanı yok. Bunların hiçbirinden pişman bile olmadığını zaten biliyorsunuz. Yani adalet yetkililer tarafından sağlanmayacak olsa bile en azından halk tarafından sağlandı. Ve bu görüntülerin ortaya çıkması ona en büyük darbe oldu. Hem Gökben Duman'a hem de çevresindeki insanlara. Artık sosyal medyada insanları zorbalarken iki kere düşünün. Aksi durumda kameralara böyle poz vermek zorunda kalırsınız. Güle güle Gökben'cim, seni hiçbir zaman özlemeyeceğiz. Umarım içeriden uzun bir süre boyunca çıkamazsın. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.